Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahsetmek istediğim kısa bir söyleşim olacak. Ee, bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu konu cin çağırma konusu. Arkadaşlar, cin çağırma konusuna çok meraklı olan dostlarımız var. Ee, seyretmiş olduğu belki bir videodan esinlenmiş olabilir. Kendisi bir metafizik aleminin ruhsal dengesini içinde barındırıyor olabilir. Kendi iç dünyasında, kendi zihninde, matematik zekası, sözel zekası, bir de metafizik zekası dediğimiz bir zeka var. Metafizik zekasına sahip olabilir. Varlıkları algılıyor olabilir. Nereden başlayacağını bilemeyen bir dostumuz, bir genç arkadaşımız olabilir. Eğitim almak ister ama bunu cin çağırmakla mı yapsam acaba diye düşünüyor olabilir. Ya da zor durumda olabilir. Ee, zor durumda olduğu için belki bir cinden fayda görebileceğini düşünerek cin çağırma konusuna gidebilir. Bazı gençlerimiz bir araya geliyor, toplanıyor. Hadi ne yapalım? Canımız sıkıldı. Acaba ne yapsak ki? Hadi cin çağıralım. Ya da bir cin çağıralım. Bakın, bir cin dediğiniz zaman isimsiz davetler vardır, isimli davetler vardır. Bir cin dediğiniz zaman bir cin. Ama hangi cin? İnsan nüfusunu düşünün. İnsan nüfusunu da toplam onla çarpın. En doğrusunu Allah Teala bilir. Ama insan nüfusunu onla çarptığınızda o gözünüzün önüne gelen rakamın belki on katı daha fazlalar. Hangisi gelecek? Sizin çağrınıza hangisi cevap verecek? Cin çağırmak yanlış bir işlevdir. Yanlış bir fiildir. Sizin hayatınıza, yaşam standartlarınızın düşmesine, zihinsel olarak zihin sağlığınızı kaybetmenize, ruhsal dengenizin bozulmasına sebep olur. Aile ilişkisi, sosyal hayat, çevresel düzen, kafanızda her şey büyük bir yıkım yaşar arkadaşlar. Yaşatırlar. Şimdi birçok sebepten dolayı cin çağıran insanlar var. Büyücülerden bahsetmiyorum. Falcılardan hiç bahsetmiyorum. Onların zaten yanlarında cinleri var. Onlar cinlerle yaşamaya alışkınlar. Fakat eline telefonu alan istediği kanala girebiliyor, istediği videoyu izleyebiliyor, istediği kanalda istediği bilgiyi elde edebiliyor. Okuduğu kitabı yanlış yorumlayabiliyor. İzlediği kanaldaki videoyu yanlış yorumlayabiliyor. Arkadaşlar, birisi metafizik alemiyle alakalı bir kitap yazmışsa eğer, o muhakkak metafizik aleminde iyi bir araştırmacıdır. Ya da iyi güzel şeyler yaşamıştır. Çok değerli bilgiler sahibi olabileceği bazı konuların içerisinde kendisini bularak ve tecrübe sahibi olarak bunu, bu bilgiye sahip olmuştur ve o kitabı yazmıştır. Siz belki yanlış yorumlayabiliyorsunuzdur. Video çeken arkadaşlarımız var. YouTube'da çok iyi, gerçekten iyi video çeken arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onlar da çocukluğundan beri Metafizik zihniyle, metafizik ruhuyla, metafizik algısıyla, metafizik mantığıyla ve zekasıyla dünyaya gelmiş oldukları için isteseler de istemeseler de o yola gireceklerdi ve ailelerinde muhakkak metafizikle alakalı bir e, büyüğü vardır. Onun tarafından yetiştirilmiştir. Şimdi bir insan metafizik zekasıyla doğup metafizik aleminde bir köprü oluşturabilecekse ve Allah tarafından dünyaya metafizik aleminde bir köprü olmak ya da bazı düzeni korumak adına insan olarak dünyaya gelmiş olan metafizik zekasına sahip olan canlar selam olsun. Onların işleri çok zor. Onlar gerek insanlar tarafından ve gerekse metafizik alemindeki fizik ötesindeki varlık arkadaşlarımız tarafından özel bir eğitime tabi tutulmuşlardır. Şimdi sizin o özel eğitime tabi tutularak çocukluğundan beri metafizik aleminde varlıkları göre göre canlı canlı, sizin beni izlediğiniz gibi göre göre onlarla oturup bu şekilde konuşa konuşa büyümüş olan insanlarla kendinizi bir tutup da hiç bilmediğiniz bir aleme bilinçsizce oradan buradan falcıların açtığı sitelerden o yaptığı şunu yapın, bunu yapın, bunu yaptıktan sonra şu tütsüyü yakın, yanınızda şöyle bir leğen alın, yok şöyle bir bakır bir şey olsun. Siz onları o uygulayarak çağırmış olduğunuz bir cin yanınıza geldiğinde o cinin kafir, kafir olma e, durumu yüzde bir milyon beş yüz diyelim. Ya da yüzde bir katrilyon diyelim. Bunu yükseltebiliriz bakın. Yüzde bir katrilyon size yanınıza kafir cin gelecek. Ben, Allah ne diyor? Ben cinleri ve insanları, ki önce cinleri yarattığı için ayette önce cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım. Ayet bu. Şimdi bana kulluk etme, etsinler diye yarattım diyen bir Allah var. Sizce bir kul bir kula ne kadar yardım edebilir? Cinlerden medetlenmek sadece size zarar verir arkadaşlar. Seyretmiş olduğunuz videolarla çağırmış olduğunuz cin sadece sizin ruhsal zekanızı, zeka ve beden arasındaki ruhsal dengenizi, fiziksel kabiliyetlerinizi siz bozmak, sizi ele geçirmek için gelecektir. Dört kişisiniz, cin çağırdınız çünkü canınız çok sıkıldı.
Güzel, kültürel bir belgesel izlemeyi tercih etmediniz. O kadar canınız sıkıldı ki bir cin çağırmak ve eğlenmek istediniz. Arkadaşlar, eğlence konusu olacak olan kişi siz olursunuz. Lütfen ebeveynlerini bu konu, ebeveynlerini çocuklarımızın bu konuda uyarıyorum. Lütfen çocuklarınızın yapmış olduğu işlemleri kontrol edin can dostlarım. Yani çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Cinler alemi herkesin gireceği, iki kitap okuyarak, iki ritüel işlemle başa çıkabileceği bir alem değildir. Gelen cin kafirdir. Bir de bir konuya daha girmek istiyorum. Can dostlar, bu ruh çağırma olayında da yanınıza ruh gelmez. İnsanoğlu ve cinler doğarlar, yaşarlar ve ölürler. Kabre girerler. İsrafil aleyhisselam efendi hazretlerimizin selam olsun kendisine dört büyük melekten suru okuyacak olan İsrafil aleyhisselam efendimiz suru okuyana kadar da kabirde dururlar. Müstesna olan ruhlar vardır. Rabbim onları çok sever. Dünyada da çok sevmiştir. Vefat ettikten, yani vefat etti demiyoruz biz, Allah'a kavuştu diyoruz. Vefat ettikten sonra, Allah'a kavuştuktan sonra da Allah onlara özel olarak ilgi gösterir. O kulunun sevdiği bir torunu, bir çocuğu varsa, durumundan haberdar olmak istediği, merak ettiği, dua edip onu gözetip kollamak istiyorsa onun ruhu zaten geliyor. Genelde perşembe günleri ve cuma günleri gelir. Fakat diğer günlerde Allah'la kulu arasındaki bir ilişki yani. İstediği zaman orada yaşayabilir. Ama hiçbir zaman yapmış olduğunuz işlemlerle ruh gelmez. Ruhu taklit eden cin gelir. Şimdi bizi, bana bazı şeyler söyleniyor böyle. Hayır diyor, ben diyor annem diyor, diyor annem geldi diyor. Ya annen gelmedi. Anneni bilen cin geldi. Cin anneni taklit etti sadece. Taklit etmeyi çok iyi bilirler. Hatta o kadar iyi taklit ederler ki benim kılığımda benim kapımı çalıp kapımı açtığımda karşımda beni etiyle, kemiğiyle her şekilde, hatta ben o gün ne giydim, bunu mu giydim? O kapıyı açtığımda ben kendimi bu kıyafetle karşımda görebilirim arkadaşlar. Tamam mı? Ee, şimdi başka bir videoda da iki bin yirmi beş yılındaki bazı metafizik tehlikelerden bahsedeceğim. Lütfen cin çağırma konusunda e, izlediğiniz profesyonelce cin çağıran dostlarımızı taklit ederek ya da ben de bu konulara vakıf olabilirim. Şimdi metafizik aklın olabilir, metafizik zekan olabilir, metafizik hafızan olabilir. Gerçekten sen metafizikle alakalı dünyaya gönderilmiş bir köprünün bir, bir kanadı olabilirsin ya da köprü sensin. Ama Cin çağırarak ve bir cin çağırarak gelecek olan cin kesin kafirken o köprüyü direkt yıkmanın bir anlamı yok. Lütfen canım sıkıldı, ay moralim bozuk, bir cin çağırayım da sorayım. Ay canım sıkıldı benim, eğlenelim. <laughs> Ya bunları ben çok duyuyorum arkadaşlar, lütfen ya. Siz cinin ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz şeyle, şeyin en kötü haliyle yüzleşmek de var. Ve hayatınızı bitirmek de var. Çok trajik bir durumun içerisinde kendinizi balıklamak, atmak da var ki bunu yapıyorsunuz. Gençlerimize ben buradan sesleniyorum canlarım. Lütfen arkadaşlarınızla canınız sıkıldığında, moraliniz bozulduğunda ya da işte bilmediğiniz bir bilgiyi öğrenmek istediğinizde ya da birisi seni sevmedi, sen onun seni sevip sevmediğini merak ediyorsun. Bir cin çağırıp da bana aşık mı, beni seviyor mu gibi böyle sorular sormayın. Olur mu tatlı canlarımız? Yani sizler bizim geleceğimizsiniz. Ee, evrenin geleceğisiniz. Böyle küçük yaşta aklınızın yitirilmesine sebep olacak durumların içerisine lütfen kendinizi sokmayın diyorum ben. Cinler kuldur. Allah'ın kuludur. Ee, Müslüman cinler birbirlerine yardımcı olabilirler, insanlara yardım edebilirler. Biz de onlara yardım ediyoruz tabii ki. Birçok konuda yardımcı olabiliyoruz. Ama çağırdığınız zaman icabet eden cinler kesinlikle kafirdir. Tamam mı? O cinler size zarar verir. En son noktaya kadar giderler. Etrafınızdaki tüm arkadaşların bitmesine sebep olurlar. Ee, sizin çıldıracak noktalarda halüsinasyonlar görmenize sebep olurlar. Ee, çevrenizi tamamen değiştirmenize sebep olurlar. İnsanlardan soyutlanmanıza vesile olurlar. Annenizin, babanızın, ailenizin canına kastedecek hale gelebilirler. Hani onlar çok derin konular. Ne, neler yapabilirler, ne yapmazlar. Çok da iyi şeyler yapmazlar. Ne yaparlar, çok da kötü şeyler yapıyorlar. Onlar başka bir konu olsun, video konusu olsun. Çünkü onlar da konuşulması gereken konular. Cinlerden medetlenmek, Allah'ı bırakıp cinlerden yardım istemek, Allah'ı zikretmeden cinleri kullanmaya çalışmak. Bir yaprak Allah'ın izni olmadan oynamaz. Cinler kuldur. Kul kula istediği ve ondan alması gereken bir menfaati yoksa ona yardım etmez. Hele ki bu kafir bir cinse bunu asla yapmaz. Müslüman cinler de aralarında birçok bölüme ayrılıyorlar. Dolayısıyla canınızın sıkılması sonuç olarak cin çağırmanıza sebep olmasın.
Bilmediğiniz şeyleri kafir bir cinden öğrenemezsiniz. Kafir cinin ilmi kötülük yapmaktır ve o konuda çok mahirdir. Artı e, maddi kaynaklarda onları kullanmak için onların size yardım edeceğini düşünmeyin. Çünkü çok ciddi musallatlar değil, artık tasallutlar ve istilalar zaten iki bin yirmi beş yılı itibariyle başladı ve bu çok kötü durumlara gidebilir. İnsanların akılları karışmaya başladı. Genciydi, yaşlısıydı, durumlarını cin çağırmakla çözmeye çalışıyorlar. İlim sahibi olmadan çağrılan cin, ki ilim sahibi olmak çocuk yaşta dört yaşlarında doğuştan olur bu. dört beş yaşlarında eğitim başlanır ve ölene kadar da eğitim bitmez, zaten devam eder. Tamam. Cin çağırmanın yanlış olduğunu söylemek istedim. Gelen cinler kafirdir ve kafir olan cinler de sizi imandan çıkartmak için elinden geleni yapar. İyi akşamlar diliyorum.